Şimdi maskeler çevreyi kirletmeye başladı. Önceden sokaklarda tıbbi atık çöp konteynerleri yoktu. Şimdi onlar da oldu. Bu hışırtının sebebini buldum. Burada bir kaplumbağa var. Evet. Bu zavallı sokak hayvanlarının saldırılarına maruz kalıyor. Al bakalım. Kaplumbağa marulu yer mi bilmiyorum ama belki yer. Ve sanırım susuz suya ulaşmaya çalışıyor. Al bakalım. Heh. Aferin sana. Eskiden bizim karpuz tarlasına gelirdi. Biz alır komşu tarlaların bahçesine atardık. Bostana zarar vermesin diye. <clears throat> Yani ekili olmayan bir yere bırakırdık. Biraz da karpuz bırakırdık. Aç kalmasın diye. Çünkü doğada her hayvanın bir faydası var. Ben şu kaplumbağanın üzerindeki desenlere bayılıyorum mesela. Geometrik, simetrik. Müthiş. Şimdi onu buraya koydum. Benim sokak köpeklerinin onu görmemesi gerekiyor. Geçen gün buradaydı. Fıstıkların içindeydi. Belki de fıstık yiyordu. Bilemiyorum. Gül hatmi işte böyle bodur olunca çok güzel oluyor. Ama benim bahçedekiler çok su aldığı için devasa oldu. Burası sokak. Bunlar da yabani otlar. Kanyaş dedikleri. Kanyaş otu hayvanlarda zehirlenmeye sebep olabiliyor. Burayı sulamak lazım ama şurada bir poşet. Şimdi YouTube'da geri dönüşümle ilgili videolar yapıyorum. Çekiyorum işte geri dönüşümü öneminden bahsediyorum. Sonra bir bakıyorum ki etrafımda bir sürü plastik atık. Yani diyorlar ki madem ki geri dönüşümle uğraşıyorsun git bunu da at. Yani maalesef ki işte bizim milletimizin tuhaf bir düşünce sistemi var. Karşısındakinin duyarlılığını amelelik, enayilik olarak görüyor. Evet, ben duyarlıyım. Evimde bu ayrıştırmayı yapıyorum.
Senin de bu konuda bana katkı sağlaman lazım. Kendi çöpünü, kendi pisliğini gidip atman lazım. Yani benim kapıma atmayacaksın. Ama bizim işte insanımız maalesef ki böyle. Bu yoldan günlerce, haftalarca insanlar gelip geçiyor. Yani görevi bu mahalleyi korumak, güzelleştirmek olan insanlar da geçiyor. Bu zaten bütün vatandaşların görevidir. Bu kanunlarla da sabitlenmiş. Çevreyi korumak, çevreyi güzelleştirmek bütün vatandaşların hakkı diye kanunlarımızda belirtilmiş. Of, hayvanı korkuttum biraz ama oradan içebilir. Çevreyi korumak, çevreyi güzelleştirmek bütün vatandaşların görevi. Ya adamlar şuradan poşeti almak yerine daha getirip buraya çöp atıyorlar. Diyorlar ki sen geri dönüşümü önemsiyorsun, al bunu da götür. Yani vatandaşlık bu değil ki. Kelebeklerim, ah canım benim. Yani bizde sanırım insanlarımızda takdir duygusu yok. Yani takdir edemiyoruz bir şeyi. Eleştirmek, yıkmak daha çok uygulanan bir şey. Bunun altında da yine aynı zihniyetle yetiştirilen insanlar var. Başarılı, yani her konuda üst noktada ama mutsuz insanlar ve kendi gibi insanlar yaratıyorlar. Kendilerine benzeyen. Çünkü doğrusunun bu olduğuna inanıyorlar. Burada güzel çiçekler olduğu sürece buraya kelebekler de gelmeye devam edecek.